Herkese hayırlı akşamlar. Müptedi Mustafa YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlarım, kardeşlerim, ablalarım, küçüklerim, büyüklerim, küçüklerin gözlerinden büyüklerin de ellerinden öpüyorum. kırk dört yaşındayım. Daha hala orta yaşlarda olduğumu düşünüyorum. <laughs> Gerçi Cahit Sıtkı Tarancı demiş ya, yaş otuz beş yolun yarısı diye, kırk iki yaşında vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ee, ölümün yaşı yok. Ölüm hepimizin bir gerçeği. Ve e, öldükten sonra kör öldü badem gözlü olan, Türkiye'de özellikle yeni jenerasyonun çok okuduğu, özellikle bin K uygulamasında görüyorum. Aman Allah'ım, bütün kitapları biraz da ucuz olduğu için, kendisi hayatta olmayıp işte kör öldü badem gözlü olduğu için çok benim de çok sevdiğim ve ilham aldığım bir yazarın. Uzun zamandır da kitap önerisinde bulunmuyordum. Geçenki video biliyorsunuz böyle haberler haberler tadındaydı. otuz ikinci gün gibiydi ama ne yapalım, öyle videolar da çekmek lazım. İnsanları bilgilendirmek ve yeni fikirler ve düşünceler ortaya koymak lazımdı. O yüzden o videonun psikolojisinden çıktık. Şimdi size çok severek okudum. Sonuna kadar çok keyif aldım. Hani böyle küçük küçük hikayeler vardır içerisinde. Yani bir hikayenin tamamı değil, küçük küçük hikayeler. Ve bu hikayelerde hayvanlar arasında ve insanlar arasında yine çok sevdiğim hüzünlü aşk hikayeleri. Aşkın gerçekten e, doğru analiz edilmesi ve anlaşılması adına bence çok güzel bir e, hikaye kitabı yazmış ve bu o yazarın çıkarttığı ilk, yani o dönemin ilk hikaye denemeleri kitabı. Kim mi bu değerli yazar? Daha fazla artık şey yapmayalım. Sabahattin Ali ve Değirmen kitabı. Şimdi sizden şunu duyar gibiyim. Ya bu adam Sabahattin Ali'den başka bir kitap okumuyor mu? Yok vallahi okuyorum ya. Bir sürü kitap okuyorum. Ne tür kitaplar okuduğumu bilmek isteyen varsa da eğer bin K uygulamasını kullanıyorsanız oradan da takipleşebiliriz. bin K'da okuduğum kitapların hepsinin oradaki kütüphane listemi görebilirsiniz. Zaten bitirdiğim kitapları tavsiye ediyorum. Peki Sabahattin Ali'nin Değirmen kitabı neden benim çok hoşuma gitti? Demin de anlattığım gibi küçük küçük hikayeler var. Yani mesela bir hikaye okudunuz, iki, iki, iki hikaye okudunuz, sıkıldınız, uykunuz geldi, ara vereceğiniz bir kitap. Çünkü hiçbir hikaye birbiriyle alakalı olmadığı ve ilintili olmadığı için yani nerede kalmıştım ya, aa, uzun zamandır da okumuyordum, elime almıyordum demenize gerek kalmayan bir kitap. bin dokuz yüz yirmi altıda yirmi sekiz gibi çok böyle Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, yazdığı ilk hikaye kitabıdır Sabahattin Ali'nin. Sabahattin Ali'nin bendeki yeri çok başkadır. İşte demin de söyledim ya, kör öldü badem gözü oldu. Geride hiç kimsesi kalmadığı için. Emin bir şekilde bin dokuz yüz kırk sekiz yılında e, Edirne'den Bulgaristan'a geçerken sınırda e, Bir cani tarafından öldürülmüş ve cenazesi bulunamamış bir insan olarak Sabahattin Ali bana göre e, kıymeti çok sonra anlaşılmış. E, kendisi e, gerçekten yazdığı eserlerle işte Kürk Mantolu Madonna, işte Sırça Köşk, İçimizdeki Şeytan, efendime söyleyeyim Kuyucaklı Yusuf, bu kitapları daha önce önermiştim, okumuştum hepsini. Ve bu kitabı da çok keyifle okudum. Sizlere tavsiye ediyorum. Geride de işte kimse kalmadığı için yayın evinin bir baskı maliyetiyle bir de Kültür Bakanlığı'nın istediği bir e, ne derler bandrol ücreti dışında başka da bir şey yok. Bu mükemmel eser kaç lira aldım biliyor musunuz? sekiz lira. Şu yazar hayatta olsa, geride oğlu, kızı, eşi, torunu olsa şu kitabın değeri otuz kırk elli liradır belki. Ama Sabahattin Ali işte kör öldü, badem gözlü oldu. Düşünebiliyor musunuz? İkinci Dünya Savaşı bittikten üç sene sonra aramızdan ayrılıyor ve bıraktığı eserler şu an en hoşuma giden şey yeni jenerasyonun özellikle Sabahattin Ali'yi çok keyifli okuması. Bu beni acayip mutlu ediyor. Çünkü e, insanoğlunun özellikle hep mutlu olmak istiyorum, ben çok mutlu olmak istiyorum, ben hiç üzülmek istemiyorum, hüzün bana uzak olsun diyor ya. Aslında Sabahattin Ali bütün kitaplarında insanı insan yapan gerçek duygunun, ların duygularından birinin de hüzün olduğunu anlatmaya çalışmış. Çünkü kendisinin hayatı da çok sıkıntılı geçmiş. Düşününsenize bir edebiyat e, yazarısınız. Servet-i Fünun'un yazarlarından birisiniz. Hem Osmanlıca hem yeni Latin alfabeye entegre olmuş ve onunla ilgili çok güzel şiirler yazmışsınız. Ve bir de romanlar yazmışsınız. Ve kısacık bu kırk yıllık ömürde aynı Cahit Sıtkı Tarancı gibi ve şu an hüzün olan o gerçek duygu, yani insanların emperyalizmin ve kapitalizmin olduğu bir dönemde yaşlanmak istemiyorum, ölmek istemiyorum, hüzün olmak istemiyorum, mutlu olmak istiyorum, başarılı olmak istiyorum dediği bir yerde unutmaya çalıştığımız ya da hiç kabul etmek istemediğimiz o hüzünü bize bütün eserlerinde hatırlatıyor. Ben niye hüzünü çok seviyorum? Melankoli biri değilim ama e, yaş belli bir kemale erince hüzünün, e, acıların, çünkü annesini babasını kaybetmiş bir insan olarak e, yakınında insanları toprağa vermeye başlamış bir kişi olarak hüznün de gerçek bir duygu olduğunu ben de yeni yeni anlıyor ve kavruyorum. Peki Sabahattin Ali'nin bu kitabını size önerdiğime göre bir de ne yapalım? Sabahattin Ali'nin daha önce tavsiye ettiğim bütün şiirler kitabından, ki bunu daha önce tavsiye etmiştim, bu videoyu ilk defa izleyenler bu şiir kitabını da alsın. Bu şiir kitabından ne şarkıcılar ekmek yemiş. Şiirler okuduğunuzda ana bu şiiri, bu şarkıyı o mu almış ondan? Sabahattin Ali ölmüş gitmiş ama şarkıcılar parayı götürmüşler yani. Ama ben onun bilinmeyen bir şiirini okumak istiyorum. Benim gibi saçları sakalları ağarmış, kırk ve kırkın üzerine gelmiş e, kardeşlerime, kendi hemdaşlarıma başta hediye etmek istiyorum. Ve henüz saçları siyah olan, yaşlılığın ve yaş almanın daha duygusuna ulaşamamış ama hızlı bir şekilde o döneme de giden kardeşlerimize de bir anı, bir hatıra olsun istiyorum. İşte Sabahattin Ali'nin, düşünebiliyor musunuz? bir Nisan, şaka gibi bin dokuz yüz yirmi altıda yazdığı şiirini size okumak istiyorum. Şiirin adını söylemeyeceğim, sonunda söyleyeceğim. Çünkü o zaman büyüsü bozuluyor. O zaman şiirini okuyalım ve videoyu inşallah sonlandıralım. Evet, başlıyorum. Hazır mıyız? Hazırız. El kaldırın. <laughs> Başlıyorum. İnmiş sırtıma ömrün, insafsız bir kırbacı. Gördüm başımda bugün beyazlaşan ilk saçı. Şimdi bana hoş gelen bürümüş gibi aklar. Yarın öbür gün birden bire çoğalacaklar. Beni okşa, sar diye bana yalvaran çiçek, o gün ihtiyar diye başını çevirecek. Fakat bu bir teamül, kainat kadar eski, boş yere üzül, dünya buna değmez ki. Biraz kalender olmak, işte hayatın ilmi. Alemde heder olmak pek tabii değil mi? Elbet ihtiyarlayıp toprağa döneceğiz. Bir, biz bir günde parlayıp bir günde söneceğiz. Sabahattin Ali. Şiirin adı İlk Beyaz Saç. Sevgili dostlarım, özellikle burada bir bölümün küçük bir açıklamasını yapıp videoyu sonlandırmak istiyorum. Fakat bu bir teamül, kainat kadar eski derken yaşlanmak da ölmek de bu evrenin, bu hayatın kaçınılmaz bir gerçeği ve kaçınılmaz son. Teamül yani bir kural demek, yani Osmanlıca bir kelime, bir kural, bir sistem. Steve Jobs'ın dediği gibi ölmek bu dünyadaki en büyük teknolojidir demiş. Eskiler gidecek, yerine Allah kıyamete ne zaman verdiyse o döneme kadar yaratım devam edecek. Boş yere üzülme diyor. Çünkü dünya buna değmez ki. Hani Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi bu dünyadaki tutku, hırs ve ihtirasınızın sebebi nedir? Zaten bu dünyadan canlı çıkamayacaksınız ki demiş. Ünlü şair ve düşünür Necip Fazıl Kısakürek. Onu da buradan bir yad edelim. Allah gani gani Sabahattin Ali'lere, Cahit Sıtkı Tarancılara, Necip Fazıl'lara, Nazım Hikmet'lere hepsine gani gani Allah rahmet eylesin. Özellikle Sorarlar şaire, bu şiirleri nasıl yazdın? Şairlerin cevabı hep aynıdır. Hüzünlüydüm, acı çekiyordum, şiirler yazdım. Sabahattin Ali de böyle bir hayat yaşadığı için onun da şiirleri gördüğünüz gibi mısralara yansımış. Evet, biraz hüzünlü oldu ama e, hayatın gerçeği dedik yani. Her gün gülüp, her gün yiyip içip keyif yapsaydık, acaba bu dünyanın lezzetini alabilir miydik? İnişli ve çıkışlı bir hayat. Böyle gidip gidip gelecek ve bir gün son durak. İşte o son durağa gelmeden iyi insan olmak, iyi insan olmaya çalışmak bir erdem. Aynı zamanda çok sevdiğim benim gurum, üstadım Moji'nin bir sözüyle bu videoya son verelim. İyi insan olmak iyidir, insanlara iyi gelmek daha iyidir der. O yüzden siz siz olun, önce iyi insan, sonra da insanlara iyi gelin. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Müptedi Mustafa YouTube kanalında bu tür videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu videoları sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir videoda Allah ömür verdiyse görüşmek üzere. Selam ve dua ile.